Arkadaşlar hoş gelmişsiniz, sefa gelmişsiniz. Hayırlı hafta sonları diyeyim. Bir yerde oturduk, dinleniyoruz. Birazdan yola çıkacağız, eve gideceğiz. Bir kahve içelim dedik arkadaşlar. Öyle bu arada da bir ufaktan bir yayın açıp sizlerle selamlaşmak istedim. Hava burada çok sıcak, aşırı sıcak. Yani Türkiye'ye göre tabii bir şey değildir de. O yüzden kapalı alan. Bazen gelirim burada kahve içerim. Güzel bir yer var burada, hani sakin, sessiz. Nasılsınız arkadaşlar? İbrahim kardeşim. Merhabalar, hoş geldin kardeşim. Muhammed Yerlikaya kardeşim, aleykümselam. Aleykümselam Mustafa kardeşim, hoş gelmişsin. Sağ olasın, var olasın. Nasılsınız arkadaşlar? Yakında inşallah, yani yakında derken önümüzdeki ayın 6'sında 7'sinde Karadeniz'deyim nasipse. Biraz kalacağız orada, işlerimiz var, onları halledeceğiz gibi. Orada olan arkadaşlarımız olursa yakınlarda hani imkanı olan, durumu olan, müsait olan arkadaşlarımız görüşürüz, yüz yüze de tanışmış oluruz. Çünkü söz verdik. Bu şekilde gittiğimiz yerlere hani söyleyeceğiz baştan. Etrafta olan arkadaşlarımız varsa görüşürüz diye. O yüzden ben sözümde durmak açısından bunu bir söylemiş olayım. Neşen bol olsun, Allah sağlık. Eyvallah İbrahim kardeşim, cümlemizin inşallah. Şimdi ben neşeli olup mutlu olduğum zaman da sen mutsuz olduğun zaman veya neşeli olmadığın zaman veya moralin bozuk olduğu zaman emin ol bu benim için de pek iyi bir şey değil. Ben de mutlu olmuyorum. O yüzden inşallah cümlemizin diyeyim. İnşallah hepimizin durumu istediğimizden daha da iyi olur. <clears throat> İyi Muhammed. Allah'a şükür kardeşim. İyiyiz. Sağlık, sıhhat iyi olduktan sonra gerisi boş. İbrahim Karadaş kardeşim. İbrahim kardeşim şöyle yapalım. E-mail'den sen bana yaz numaranı artık şeyini, hani iletişim bilgilerini. E-mail'im benim bütün videolarımızın açıklama kısımlarını aç. Orada e-mailim var zaten. Telegram grubu her şey var. Oradan yaz bana. Ben müsait olduğum zaman genelde hani kişisel telefonumla böyle paylaşmak istemiyorum. Çünkü biliyorsun kendim bu işleri sabaha kadar uyutmuyorlar. Telefonu kapatsak bu sefer başka taraflardan arayanlara ulaşamıyoruz. Olmuyor o yüzden. O yüzden hani kendim bildiğim için konuları, durumları, bu işleri bildiğim, bizim işlerimiz hep gece sabaha kadar olduğu için biliyorsun insanların da mecbur bazen yardım istiyorlar, bilmem ne oluyor, mecbur arıyorlar, bir şey de diyemiyorsun. O yüzden e-mailden yaz, ben seninle iletişime bir şekilde geçerim. Mehmet abi hoş geldin. Mehmet Nuri Kozak kardeşim. Aleykümselam. Instagram'a bir resim yolladım diyor. Mustafa kardeşim Instagram'a işte bakamıyoruz ki böyle zamanımız olmuyor ama baktığım zaman, şey yaptığım zaman ben mutlaka yazarım. Dönüş yaparım. Şu an bile ayaküstü böyle yayın açıyorum. Düşünün yani. İnanın hani zamanımız pek yok. İşi bitirdiniz mi diyor. Yok, burada iş bitmedi Mehmet kardeşim. Burada iş bitmiyor. İnşallah da bitmez. Çünkü ne kadar iş bitmezse bize o kadar en azından ihtiyaçları olduğundan dolayı şu anda buralarda oluruz ve buralarda olduğumuz sürece nasıl söyleyeyim, hani bazı şeylerimizi onlar yapmak zorunda oldukları için bizim için daha iyi, daha uygun yani. İnşallah yani biz de kendi işlerimizi, durumumuzu ona göre ayarladıktan sonra artık kimseye muhtaç olmayacağız. O zamana kadar İnşallah işler burada olur. Onların işleri devam eder. Öyle söyleyeyim. Zaten burada o kadar bıkmışım, o kadar böyle patlamak üzereyim ki bildiğiniz gibi değil yani. Artık yani iyice bıktım yani. İyice bıkmışım. Biraz Türkiye'ye gelip işlerimizi halledelim. En azından cennet ülkemizin o havasını soluyalım. Oralara gelelim. Bakalım biraz böyle kendimizi toparlayalım. En azından bir deşarj olalım. Yani pilimiz bitti diyebilirim. Biraz şarj olmam lazım. Oraya gelip o ülkemin, güzel cennet ülkemin havasını, suyunu şey yapmam lazım, tatmam lazım. Tekrar. Çünkü çok özledim.
İşlerimiz de var. Onları da halletmemiz gerekiyor. Bakalım. İleride sonuçta burada kalıcı değiliz arkadaşlar. Yani bu imkanlarımız olduğu sürece işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra zaten geleceğiz. Kim kalabilir ki yurt dışında bir yerlerde ebedi billah kim kalabilir? Ne olursan ol, ne kadar durumun iyi olursa olsun hiçbir zaman gittiğin o ülkede sabit değilsin ve ne olursa olsun hiçbir zaman kendini iyi hissedemezsin. Yani taş yerinde ağırdır derler ya, bu doğru demişler. Ne olursan ol mecbur yine ülkeye dönmek zorundayız. Bu şekilde. Hazine Bakanı'nın oranı mı yoksa Türkiye mi zengin? Türkiye daha zengin. Türkiye daha zengin tabii. Türkiye'de yaşanan tarih hiçbir yerde yok. Bizim ülkemiz dolu gerçekten. Ülkemiz gibi bu konuda ülkemiz gibi hiçbir yer yok ama tabii buralarda da farklı şeyler var. Yani Türkiye'de olmayan, çünkü her ülkede, her coğrafyada, her toprak, yani farklı topraklarda yaşayan insanlar farklı olduğu için bıraktıkları kalıntılar olsun, yaşadıkları hayatlar olsun hep farklı olduğu için farklı şeyler var mesela. Ama Türkiye'deki gibi değil. Türkiye'de nasıl söyleyeyim yani Türkiye'de hani yer altındaki bizim zenginliklerimiz, toprak altındaki her şey ülkenin bir nevi belleğidir arkadaşlar. Yani hafızasıdır. O yüzden Türkiye'deki bu kalıntılar olsun, işte eski yaşantılar olsun, tarih olsun hiçbir yerde yok. Ülkemiz gibi hiçbir yerde yok yani imkansız. Ben sana buradan yazacağım için bana dönüş yap da sana zahmet, senin bilgilere ihtiyacım var, görüşmem gerekiyor, seninle anlayamıyorum. Tamam İbrahim kardeşim. Duru kardeşim hoş gelmişsin. Aleykümselam, hoş gelmişsin. Nasılsın, iyi misin? Sağlığın saatin nasıl? O kadar uykusuzum ki gözlerimi açamıyorum yani uykusuzluktan. Mehmet abim inan o kadar hani elimde şeyde kayıtlarda o kadar belge var ki içinden seçip bulmak bile bir dünya bir dert. Zaman bulmam lazım. Eğer ki senin istediğin yerlerle alakalı böyle bir belgem varsa ben sana onu göndereceğim. Tamam. Mutlaka göndereceğim yani. Hatta ben sana PDF olarak göndereceğim onu. PDF olarak bütün artık elimde olan varsa o kayıtlardan hem okursun, senin için daha iyi olur. Arkadaşlar havalar nasıl Türkiye'de?
Burada bugün hava felaket 37 mi? Öyle bir şey olması lazım. Buralar için bu sıcaklık aşırı yani felaket. Öyle. Zaten binde bir oluyor. İşte o da olduğu zaman millet fırsattan istifade. Herkes sere serpe yani. Hayat burada böyle. Yapacak bir şey yok. Reşit kardeşim hoş geldin. Aleykümselam. <clears throat> Akşam bir yayın yapabilirsek arkadaşlar, akşam bir yayın yapabilirsek yapacağız. Bakalım durumlarına gösterir. Eğer imkan bulursak, zamanımız olursa çok geç, evde çok geç olmazsak hani yayın yaparız inşallah. Yayınımız olur. Görüşürüz. Eyvallah Boru kardeşim inşallah. Valla ben de geldiğim zaman şöyle düşünüyorum. Boru, Yusuf abi de tabii ki alabilirsek o biraz kadın konusunda biraz kılıbık. Biraz derken kılıbıklığı var o konuda. Onda yalan yok. Yenge ne derse onu yapıyor. Hani yengeden onu alabilirsek, koparabilirsek ondan sonra ben de böyle bir yaylalara maylalara böyle bir kendimi atacağım. Gideceği yerler var zaten. Hem oralarda hep zaten o tarz yerlerde. Gideceğiz, bakacağız, oralara gideceğiz bakalım nedir ne değildir. Ona göre bakacağız artık. Mustafa kardeşim. İnşallah bakacağım Mustafa kardeşim. Daha bakamadım. Hani göremedim. Bakacağız. Bir dünya gelenler var. Sadece sen göndermiyorsun. O yüzden hep üst üste biniyor her şey. Ondan dolayı o işler için benim böyle bir ekibim olması lazım. Yani bir ekip tutmam lazım. İşte demem lazım ki sen şu e-mail'i kontrol et, sen Instagram'ı kontrol et, sen Telegram'a bak, sen bilmem ne yap. Öyle yapmam lazım. Başka türlü bunun içinden çıkamayız. <clears throat> Rize tarafında olan arkadaş var mı burada arkadaşlardan? Rize tarafında.
Doğru, önümüzdeki ayın 6'sında inşallah Rize'deyim. 6'sında işte ondan sonra bir doktora falan gitmem lazım. Şöyle bir dişim arada sırada böyle bir hafif ağrı yapacakmış gibi sanki. Burada hem çok pahalı, yani yalandan pahalı, hem de derdimizi anlatamıyoruz. Gideriz dişimizi bir şey olur, bir şey deriz, adam tutar sağlam dişimizi çeker, kalırız dişsiz. O yüzden gerek yok. O riske girmenin bir anlamı yok. Hani riske atmayalım kendimizi. <laughs> Türkiye'ye gidelim. En azından derdimizi anlatmış olalım. Hem onları halledeceğiz hem de işte farklı farklı işlerimiz var. Onları hallederiz. Dediğimiz gibi Yusuf abiyle beraber gideceğimiz yerler var. Oraya gideriz. Mustafa sen neredeydin? Aşırı kalabalık her taraf ya. Böyle bir şey yok arkadaş ya. İnsan Mersin'de. Mustafa, Mersin'de böyle şey var mı? Hani örnek veriyorum, şöyle güzel plajlar var mı? Mesela denize girip de böyle bir denize gideyim dediğin zaman böyle bir hani turistik işte öyle yerler var mı Mersin'de? Benim bildiğim kadarıyla Mersin'de deniz konusunda iyi. O mutlaka öyle bir yerler vardır hani. Kaç sene oldu ya, bir denize girelim hiç olmazsa ya. Burada göller var, bilmem neler var. Suni saçma saçma şeyler. Ben hiç sevmiyorum bu işleri. Buradaki insanlar köpeklerle, kedilerle giriyorlar şeylere. Zaten durgun su zaten hani göl, yani normal göl, gölün tatlı su. Mutlaka bir mikrobu bilmem neyi vardır. Zaten kendileri de mikroptan beter. Yanında da alıyorlar yanındaki hayvanları bilmem neleri. Ailece hayvanla hayvanla giriyorlar. Hepten oluyor. Ne diyorlar ona? Mikrop yuvası. O yüzden gerek yok. En iyisi gidelim. Biz tertemiz denizimize girelim. <clears throat> Mersin'de var demiş. Ne istiyor? Valla istediğim böyle bir belge melge varsa ben bulurum. Hani bakarım, varsa ben sana gönderirim. Mehmet abi o konularla alakalı.
Nasıl burada çiçek kadar temiz. Börü sen burada derken tam olarak nerede diyorsun? Hani orada derken böyle hani ne bileyim güzel işte plajı olan böyle kumlu plajı olan var mı? Mesela Karadeniz bölgesi deniz olarak çok hareketli denizi var. Bir de nasıl söyleyeyim plajlarımız pek güzel değil. Yani biraz taşlık olarak taşlı plajlarımız var. Taş. Deniz taşları var ya midyeler bilmem neler. O yüzden kumlu plaj bulmak biraz zor. Valla Mustafa kardeşim bakacağız artık ya. Yani gelme imkanımız keşke olsa. Bir de Mersin'de bizim şey var mı? Havaalanı falan var mı Mustafa? Mersin'de mutlaka vardır ama. Çünkü orada liman, gemi limanları, yük gemilerinin geldiği limanları falan çalışanlar var. Tanıdıklarım var mesela. Liman müdürleri var. Tanıdıklarım orada çalışanlar, iş yapanlar. Ercan hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Nasılsın? Börü nerede var bu? Bizde derken yani pudra şekeri gibi olan <laughs> nerede var? Ya ben şimdi hani Rize'deyim ya. Rize'de olacağım ya. En azından Rize'de mesela ben internetten bakıyorum. Rize'de bir dünya plaj var ama plajların hiçbir tanesi hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü kum değil yani böyle biliyorsun Karadeniz bölgesinin plajlarının taş yani bildiğimiz deniz taşları. O da hoşuma gitmiyor benim yani. Gidip de hem yürüyemezsin bir de direkt derin, hemen derine dalıyor ya. Ben pek yüzme konusunda kendime güvenmediğim için gidip de boşu boşuna boğulmayalım oralarda. Riske atmayalım kendimizi. Normal işte denize gireceğiz. Biraz böyle denize girmiş olalım. Adı öyle olsun yani. O yüzden öyle bir yer bakacağım. Zaten işlerim var. Bilmiyorum artık oraya da hani deniz konusunda zaten ne olur ne biter de. Ercan önümüzdeki ayın 6'sında Rize'deyim inşallah. Allah izin verirse Rize'deyim.
Böyle nerede bu ya tam olarak? Yani bana da zaten öyle bir şey lazım. Önemli olan denizin içine girmiş olalım. Öyle derinlemesine denizleri pek hoşuma gitmiyor. Hani ben şöyle söyleyeyim. Şimdi Karadenizliyiz ya, hani biraz yüzmeyi bilmiyorum demek biraz ayıp olur ama yüzmeyi biliyoruz da şöyle biliyoruz. Hani paleti ayağımıza palet giydikten sonra çok güzel yüzerim. Ellerimi bile kullanmam böyle. Hiçbir sıkıntı olmaz. Kilometrelerce yüzerim ama palet giymediğim zaman nedense kendime bir güvenim yok. Hep böyle yerimde sayıyormuş gibi olduğum için emekler boşa gidiyor yani. O kadar çabaya karşılık o kadar yol alamadığım zaman <laughs> emeklerin boşa gittiğini düşünüyorum. O yüzden şey yapamıyorum yani, kendime güvenmiyorum. Ama palet giymek de her zaman palet giyecek halimiz de yok. O yüzden hani çok derin olmayan yerler benim için ideal. Ben de bir aya kadar diyor. Ercan tayin istedim. Hayırlısı bakalım. Ha, biliyorum Ercan, tayin istediğini söylemiştin bana zaten. İşte ben 8. ayın 6'sında Rize'de olacağım inşallah. Şöyle 5-10 günlüğüne kesin oradayım ama ondan sonrasını bilmiyorum yani. Börü sen tam olarak nerede ikamet ediyorsun? Aa, Börü bir de bir şey soracağım. Sen ne oldu senin elin? Bir elinde bir şey vardı ya, böyle yumru gibi bir şey oldu diyordun. Ercan, eyvallah kardeşim, lafı olmaz. Çayın kahvenin tabii ki yemek bile yedim. Hiçbir sıkıntı yok inşallah. Sen orada olursan hani haberim olsun. Zaten mutlaka ben yayınımız olacak. Yayın yaparız. Yusuf abiyle olsun işte böyle. Zaten görürsün. Zaten şeyimiz olacak. <laughs> Yok, ben sana inanıyorum. Niye inanmayayım ama en azından hani konum olarak bir bakayım nasıl, güzel mi, hoşuma giderse oralara gelmeye gayret edeceğim çünkü. Ona göre şey yaparız. Bakarız. Hem seninle de görüşmüş oluruz yani amaç zaten o. Hem görüşmüş oluruz, iyi olur. Ben Rize'ye geldiğim zaman zaten yayınımız olacak. Bunu Yusuf abi de olacak. Hem muhabbet olsun, hem gittiğimiz gezdiğimiz yerler olsun, hem yani doğa olsun. Çok güzel böyle videolarımız olacak. Hem de şey diyorum yani yakın olan arkadaşlarla işte görüşürüz. Sen de o zamana kadar oraya gelmiş olursan iyi olur. Görüşmüş oluruz hem de.
Ne demiş? Telegram atayım sana. Rahat kullanıyorum. Şimdi bu ilaç iyi geldi. İyi iyi olmuş. İyi iyi. İnşallah daha iyi olur. Buyurun. Havaalanı. İşte gelebilirsem inşallah o iyi olur. Hem görüşmüş de oluruz. Hem işte yalandan böyle bir denize girmiş de oluruz. Türkiye'ye gittik de denize girmeden geldik demeyiz yani. Amaç o. Başka bir şey değil. <clears throat> Bu arada şey de burada değil. Gündüz çalışıyor, iş açtı ya. Neydi? Halit. Halit. Lan bizim <laughs> ya bizim Cinci Halit ya vallahi. Adam beni gülmekten kırdı geçirdi ya. Vallahi ya. Halı yıkamacı açtı ya. Çalışıyor çocuk herhalde. Allah işlerini rast getirsin onu da. O da bir iyi arkadaş. O da yakınlarda bir yerde olsaydı onunla da görüşmüş olurduk. İyi olurdu ya. Ona da selam olsun buradan. Sonra izlerse. Başka yerden yok. İstanbul'dan direkt var diyor. Şimdi şöyle hesaplamamız lazım. Gittiğim zaman direkt ben şeye gideceğiz. Rize'ye gideceğim. Rize'de bir 10 günüm kesin. Ondan sonrasını bilmiyorum. Ondan sonra Rize dönüşünde Rize'den var mı? Hani uçak veya işte Rize'den gelme durumumuz olur mu? Onu hesaplamak lazım. Öyle bir plan yapmak lazım yani. Bakacağız duruma göre. Ne olur ne biter bilmiyoruz. Şu an plan yapıyoruz ama orada ne gösterecek, nedir ne değildir bilmiyoruz. Babamı, ailemi de, babam da orada, işte ailem de orada yani. Onları da özledim. Onlarla da görüşmem lazım. Ben babamla hep derim böyle. Baba işte o da sonuçta yaylanın her tarafını bilir. Nerede ne var her şeyi bilir. Ama anlatmaz hiç böyle. Öyle ben diyorum hatta baba bir işte video yapalım. Sen orada bildiklerini anlat, yerleri, tecrübelerini ne yaptın, ne bittin. Hem hatıra kalır, hem arada sırada izleriz. Hem diğer arkadaşlar da işte yararlanırlar. Hiç o işe girmiyor. Çünkü bir ara hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu baskın yapıldı eve 7-8 tane 10 tane araba geldi işte. Kültür Bakanlığı'ndan bilmem ne, Yusuf abi bilmem ne, Salih'i, kardeşini işte babamı falan da almışlar. Karakolda tutanak tutmuşlar, bilmem ne yapmışlar falan filan. Başlarına gelmeyen kalmadığı için bu konularla alakalı pek böyle şey bakmıyorlar. Babam zaten fazla öyle her şeyi bildiğini anlatan bir insan değil.
Ama onu da yapabilirsem böyle bir video çekeceğim. Bir hem muhabbet esnasında hem bir hatıramız olur. Hem de böyle bir şey olur yani. Kalır, arada sırada da izleriz. Hem de bildiklerini anlattırırım. Böyle bir planım var. Bakalım. Babam pek öyle sırlarını hani birilerine söyleyen insan değil. Kimsenin de bir şeyini gidip de birisine söyleyen bir insan değil. Birkaç kere dedik, yaptık. Hani baba işte şöyle yapalım. Kamerayı gördüğü zaman diyor ki oğlum ben öyle şeyleri sevmiyorum. Hani gerek yok falan böyle. Ben de yalandan tutup da gizli gizli çekim yapacak halim yok sonuçta. Silifke'den Mezitli'ye sahil var demiş. Bakalım ya, hayırlısı o. Deniz konusu hayırlısı o, işin keyfi tabii. Önce işlerimizi halledelim de bakalım ne olacak, ne bitecek. Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş yayını da kapatalım. <clears throat> Yola çıkalım bakalım ne zaman evde olacağız, ona göre yapabilirsek yayında yaparız. Çünkü gün ortası herkes çalışıyor. Cumartesi de çalışıyoruz. Pazar günü de çalışsam Türkiye'de yetmiyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Akşam inşallah görüşebilirsek görüşürüz. Yayınımız olursa haberiniz olacak zaten. Daha rahat bir şekilde konuşuruz. Şu anda burada olmayan arkadaşlarımız da olmuş olurlar. İyi olur. Şimdilik yayını kapatalım. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız ve iyi ki hep beraberiz. İnşallah da böyle olmaya devam ederiz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bunu unutmayın. Görüşürüz.